Selamünaleyküm gençler. Bu haftaki konumuz Hudeybiye Anlaşması ve Mekke'nin fethi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam biliyorsunuz hicretten sonra Medine'de yeni bir yapılaşma ve bir medeniyetin başlangıcı ile birlikte ne yaptı? İslam toplumunun hızlı bir şekilde oluşması için yol kat etmiş oldular. Ve Mekkeliler bu durumdan rahatsız oldukları için intikam almaya devam ettiler. Bedir Savaşı, Uhud Savaşı ve Hendek Savaşı ile birlikte şimdi karşımızdaki konu ne olacak? Hudeybiye Anlaşması. Hudeybiye Anlaşması tarih altı yüz yirmi sekiz yılı gençler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir gün rüyasında Kabe'yi ziyaret ettiğini görür ve bu şekilde arkadaşları yani sahabi ile bu konuyu konuştuktan sonra da hazırlıkları yaparak Umre ziyareti için yola çıkarlar. Biliyorsunuz zaten Medine'ye hicret Mekke'ye dönme hedefi taşıyan planlı bir göç hareketiydi aslında. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da bunu ne yapmıştı? Zemin ve zaman oluştuğu takdirde atılacak bir adımdı Mekke'nin tekrar fethi. Ve öncesine geçen Hudeybiye Anlaşması Müslümanlara bu konuda ne yapacak? Büyük bir imkan da sağlayacaktır diyebiliriz. Çünkü Hudeybiye Anlaşması artık Kureyş yani Mekkeli müşriklerin Müslümanları bir diplomatik olarak, güç olarak kabul ettiklerini gösteren olan bir durumdur diyoruz. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hazırlıklarını yaparak sahabilerle birlikte yola çıktılar. Ve Medine'den yola çıkan bu kafile Mekke'ye yaklaşık on iki kilometre uzaklıkta bulunan Hudeybiye'de konakladı. Allah Resulü çocuklar Aleyhisselam savaş amacını olmadığını, sadece Beytullah'ı ziyaret etmek istediğini göstermek için yanında kurbanlık develer getirmiş ve umre için ihrama girmişti. Müslümanların gelişini haber alan Mekkeli müşrikler onlara engel olmak için ne yaptılar? Hemen böyle bir savaş birliği oluşturmaya iki yüz kişilik bir grup oluşturdular hatta ve bu şekilde Müslümanların onlarla savaşacaklarını düşündüler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da böyle bir niyetlerinin olmadığını iletmek üzere Hazreti Osman'ı Kureyşlere göndermeye karar verir ve Mekke'de birçok akrabası bulunan Hazreti Osman'ın diğer ashaba nazaran can güvenliği tehlikesinin daha az olduğunu düşünür. Ve böylelikle Hazreti Osman Mekkelilerle görüşür ve amaçlarını sadece Kabe'yi tavaf etmek ve ibadet etmek için geldiklerini dile getirirler. Ancak Hazreti Osman sadece tek başına ziyaret edilebileceğini, Kabe'yi tavaf edebileceğini bildirir Kureyşliler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam olmadan Kabe'yi tek başına tavaf etmeyeceğini söyleyince Hazreti Osman'ı hapsederler. Hazreti Osman'ın dönmesi birkaç gün gecikince onun öldürülmüş olduğundan endişelenen Hazreti Peygamber Aleyhisselam müşriklerle savaşmadan çocuklar oradan ayrılmayacaklarına dair ashabıyla sözleşir. Evet gençler, bu ahitleşmeye, bu sözleşmeye bizler Rıdvan biatı diyoruz. Ve Hudeybiye'den Müslümanların savaş için sözleştikleri haberi Mekkelileri tedirgin eder ve Hazreti Osman'ı serbest bırakırlar. Ve Hazreti Osman'ı serbest bırakırken yanlarında aslında bir heyet de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la görüşmeye gider ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la bir anlaşma imzalarlar. İşte bu anlaşmaya bizler Hudeybiye Anlaşması diyoruz. Evet, on yıl sürmesi geçerli olacak olan bu anlaşmanın birinci maddesi, Müslümanlar bu yıl Kabe'yi ziyaret etmeyecekler, bir sonraki yıl ziyaret edecekler. Önümüzdeki yıl ziyaret için geldiklerinde Mekke'de üç gün kalacaklar ve burada yanlarında sadece güvenlik amacı ile getirdikleri kılıçları bulunacak. üç. Mekkeliler bu durumda Mekke'yi boşaltacaklar ve üç gün şehri boşaltmış olacaklar. Dördüncüsü çocuklar, Mekke'den birisi Müslüman olup Medine'ye gelir ve sığınırsa geri verilecek. Fakat Medine'deki Müslümanlardan Mekkelilere sığınan olursa geri verilmeyecek. Aslında çok ağır bir madde ve bununla ilgili hatta hemen sonrasında bir olay oluyor. Ebu Cendel adındaki bir genç babasından kurtularak Peygamber Efendimiz'e sığınıyor Mekke'den. Fakat anlaşma gereği Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ebu Cendel'i babasına iade ediyor. Müslümanlar bu gelişmeden çok rahatsız oluyorlar. Bir diğer madde ise her iki tarafta istedikleri kabileyle anlaşma yapabilecekler. Bakın Mekke'nin fethine zemin hazırlayan anlaşmalar maddelerinden birisi de budur. Ve anlaşma on yıl boyunca sürecek. Peki dedik ki az önce Ebu Cendel adında bir genç Müslümanlık kabul etmiş ve Mekke'den çıkarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ve oradaki sahabilere sığınarak hani Mekke ve babasından kurtulmak istiyor. Fakat Peygamber Efendimiz anlaşma gereğince onu tekrar iade ediyor. Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a bu durumda hatta sitemde bulunuyor. Ve İslam'a girmiş bir kişiyi müşriklere teslim etmelerinin ne kadar doğru olduğunu sorunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselam anlaşmaya uyulmasının gereğini işaret ediyor. Ve böylelikle ashab anlaşmanın maddelerini çok ağır bulup kabul etmiyorlar hatta. Ve böylelikle çocuklar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sözlerini duymazdan gelen üç kere ihramdan çıkmaları için tekrarlamasına rağmen ne yanlarına getirdikleri kurbanları kesmişler ne de tıraş olmuşlardı. Bunun üzerine Resulullah'ın Aleyhisselam'ın eşlerinden Ümmü Selem, Seleme kendi kurbanını kesmesi, tıraş olması ve ihramdan çıkması tavsiyesinde bulunmuş ve bu durumda Müslümanların da kendisine uyacaklarını söylemiş. Nitekim de Peygamber Efendimizin <clears throat> Eşi Ümmü Seleme'nin söylediği gibi de olmuş ve çocuklar sahabede ihramdan çıkarak tekrar Medine için yola koyulmuşlar ve yola dön, dönüş hazırlıklarına başlamışlardı. Ve yol dönüş yolunda ise kendilerine Fetih Suresinin ayetleri, Fetih müjdesiyle ilgili ayetler gelince Müslümanlar ne yapmışlardır? Kalpleri ferahlamış ve rahatlamışlardır. Peki Mekke müşrikleri ne yaptılar burada? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ve Medine halkını, yani Müslüman halkı kendilerine muhatap kabul ettiler. Yani artık onların bir güç sahibi olduklarını ne yapmış oldular? Görmüş oldular diyoruz. Ve şimdi gelelim Mekke'nin fethine. Mekke'nin fethi çocuklar altı yüz otuz yılında gelmiş olmuş bir fetihtir. Ve biliyorsunuz, tekrar edelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine'ye göçü, Medine'ye e, gelişi bir tamamen orada hani tekrar Mekke'ye dönecek ya da Mekke'ye dönmeyecek şeklinde bir kararsızlık değildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam burada bir güç, siyasi bir güç, e, toplumsal bir yapı oluşturmuş ve Mekke'yi de tekrar fethedecek. Tabii ki Mekke'yi de İslam'a kavuşturacaktı. Neden? Çünkü, or- çünkü orada Kabe-i Şerif Beytullah vardı ki Peygamber Efendimiz hicret esnasında Beytullah'a dönerek, yani Kabe'ye dönerek, ey Kabe, vallahi senin halkın beni bu diyardan çıkarmasa idi seni asla terk etmezdim. Ey Mekke, ey Kabe diye seslendiği Mekke şehrine olan düşkünlüğünü buradan anlamış oluyoruz. Peki fetih nasıl oldu önce gençler? Biliyorsunuz Hendek Savaşı dediğimiz e, savaş Müslümanların istediği şekilde sonuçlanınca Mekke ile Medine arasında güçler değişmeye başladı. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Hudeybiye Anlaşması'ndan sonraki gücü ne oldu? Daha tamamen artık netleşmiş oldu. Dedik ki Hudeybiye Anlaşması'nın bir maddesi de şuydu, iyi hatırlayın. E, Mekkeli ve Medineli, yani her iki e, müşrikler ve Müslümanlar da kendi istedikleri kabileler ile anlaşma yapabileceklerdi. İşte burada gençler Beni Bekir ile Beni Huza adında iki tane kabile var. Bunlar İslam öncesi dönemden de birbirlerinin düşmanlar. Ve Beni Bekir çocuklar Mekkelilerle ittifak yapıyor, anlaşma yapıyor. Müslümanlarla ise de Beni Huza kabilesi anlaşma yapıyor. Anlaşma uyarınca adı geçen kabilelerden herhangi biri kendi müttefikine karşı, yani kendi anlaştığı kabileye karşı yapılacak bir saldırıya müdahil olma, yani onlara karşı e, harekete geçme hakkına sahipler. İşte Beni Bekir çocuklar Beni Huza'ya karşı bir saldırıda bulunuyor ve burada yirmi kişi öldürülüyor. öldürülüyor. Saldırılar e, esnasında Kureyşler de saldır, saldıran tarafa, yani Beni Bekir'e yardımcı oluyorlar. Ve bu durum üzerine Tabii ki Beni Huza kabilesi Müslümanlardan, Medinelilerden yardım istiyor. Ve Peygamber Efendimiz'e gelerek Allah Resulü'nün huzurunda ondan yardım talep istiyorlar. Ve Peygamber Efendimiz Hudeybiye Anlaşması'nın maddesinin bozulduğu için artık bu anlaşmayı yok sayıyor. Ebu Süfyan bu durumdan haberdar oluyor gençler. Hemen Medine'ye geliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la görüşmek ve anlaşmanı tekrar yenilemek istese de Peygamber Efendimiz bu teklifi kabul etmiyor. Ve Medine sokaklarında tek taraflıca, yani kendince anlaşmayı devam ettireceğine dair cümleler kuruyor ve Medine'den ayrılıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam böylelikle çocuklar Mekke'ye hareket anlamında bir seferberlik hazırlık aşamasına geçiyor ve Medine'de sefer hazırlıkları tamamlandıktan sonra yaklaşık on bin kişilik bir ordu ile gençler bir Ocak altı yüz otuz yılında Mekke'ye doğru hareket ediliyor. Ve buraya çocuklar Mekke'ye yakın bir yerde konaklıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sahabisiyle birlikte ve e, burada sahabisine emrediyor Peygamber. Binlerce meşale yakılarak Mekke'nin üst kısımlarından aydınlatılması sağlanılıyor. Gelişmeler Kureyşleri tabii ki endişelendirecek ve Ebu Süfyan başkanlığında birkaç kişi meseleyi öğrenmek amacıyla Müslümanların bulunduğu mevkiye doğru yürüyorlar. Ve burada Müslüman gözetçiler tarafından, yani gözcüler tarafından yakalanıyorlar ve Peygamber Aleyhisselam huzuruna getiriliyorlar. Allah Resulü <clears throat> özür diliyorum. Allah Resulü Aleyhisselam onların önünde büyük bir geçit töreni yaptırıyor Müslüman ordusuna ve böylece Ebu Süfyan ve yanındakiler artık yenilgilerinin farkına vararak Müslüman olarak oradan ayrılıyorlar. Ve ayrılırken Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onlara şunları söylüyor. Diyor ki Ebu Süfyan'ın evine sığınan emniyettedir. Kabe'ye sığınan emniyettedir ve kendi evinden çıkmayan güvendedir, emniyettedir şeklinde Ebu Süfyan ne yapacak? Söyleyerek serbest bırakacak. Ebu Süfyan şehre geri dönünce bütün Kureyşleri, yani Mekke halkına Müslümanlara artık karşı konulmaz bir güce ulaşmış olduklarını e, Müslümanların ve bu durumda yapacakları hiçbir şey olmadığını, Mekke halkının canlarını kurtarmak için teslim olmaktan başka çareleri olmadığını ifade ediyor. Ve herkese Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın söylediği evine sığınanlar, Kabe'ye sığınanlar ve Ebu Süfyan'ın evine girenler emniyettedir şeklinde duyuru ile herkesin kendince önlemlerini almış oluyor ve bu şekilde çocuklar Mekke'nin fethi kolayca e, çözülmüş oluyor. Diyebiliriz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Mekke'ye birçok şehrin etrafındaki tepe ve noktalardan girmiştir ve bu girişte E, yani neredeyse hiç çatışma olmamıştır. Sadece Hal, Hal, Halid bin Velid tarafında küçük bir çatışma olmuş ve burada <clears throat> belli sayıda bir müşrik ölmüştür. Ama onun dışında genel anlamda kan dökülmeden fethedilmiştir Mekke diyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam çocuklar Mekke'ye girdiğinde ilk iş olarak ne yapacaktır? Kabe'ye gidecektir ve Kabe'nin etrafında tavaf yaparak sonra içerisinde bulunan putların tamamını parçalayacaktır. Ve böylelikle hak geldi, batıl zail oldu, yok oldu. Ve batıl zail olmaya da nedir? Mahkumdur. İsra suresindeki ayeti okuyarak bütün putları parçalamış olacaktır. Ve sonrasında ilk defa Kabe'nin üzerinde Bilal Habeşi ezan okuyacak ve böylelikle çocuklar Mekkelilere genel af ilan edecek. Şöyle ki Peygamber Aleyhisselam e, burada küçük bir konuşma da yapıyor çocuklar ve bu konuşmanın ardından e, Mekkeli müşrikler diyorlar ki kendilerine ne yapacakları endişesiyle peygambere soru soruyorlar. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da bugün genel bir af ilan edildi şeklinde duyuru yaparak herkes serbesttir, haydi gidiniz şeklinde ne yapacaktır? Bütün Mekkeli müşrikleri affetmiş olacaktır diyoruz gençler. Ve öncesinde aslında şunu da söylemeyi unuttuk biz burada. Umretül Kaza dediğimiz bir Umretül Kazamız var. Hatırlayın, Hudeybiye Anlaşması'nda e, bu yıl Kabe ziyaret edilmeyecek, bir sonraki yıl ziyaret edilecek şeklinde bir madde vardı. İşte altı yüz yirmi sekiz yılında anlaşma gereği bir yıl sonra altı yüz yirmi dokuz yılında Kabe ziyaret edilmiş olacak ve üç günlük yapılan bu umre ibadeti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'la birlikte birçok sahabinin katıldığı bu ibadet gerçekleşmiş olacak diyoruz. Ve devam edelim. Sonrasında dedik ki bizler Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Mekke'nin fethiyle birlikte İslam'ın tam dayanışması ve gücünü ne yapmıştır? Ortaya koymuştur diyoruz gençler. Ve gelelim veda haccı ve veda hutbesi. Dedik ki altı yüz otuz bir yılı çocuklar, yani hicretin dokuzuncu yılında hac farz kılınmıştır ve bu hac mevsiminde kendisi yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine'de kalırken Hazreti Ebu Bekir hac emiri olarak yaklaşık üç yüz kadar sahabe ile birlikte Mekke'ye göndermiştir. Ve böylelikle ilk hac altı yüz otuz bir yılında Hazreti Ebu Bekir'in hac emiri ile seçilerek başkanlık, yani e, kafile başkanı diyelim. Bu şekilde e, hac ibadeti gerçekleşmiş oldu diyoruz. Bir yıl sonrakinde ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın da katıldığı bu büyük bir Müslüman topluluğu ile yapılan hac ibadetine bizler veda haccı diyoruz. Ve tarih olarak da nedir? altı yüz otuz iki yılıdır gençler. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Kabe'de ziyaretini tamamladıktan sonra çocuklar e, Arafat'a yönelir ve Arafat'ta oradaki yaklaşık yüz yirmi bin sahabiye son hutbesi dediğimiz veda hutbesini söylemiş olur. Buradaki maddeler insan hakları ve hürriyetleri için çok önemli maddelerdir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne yapıyor gençler? Kendisinden sonra toplumun, Müslümanların, insanlığın tekrar eski adetine dönmemeleri noktasında onları tek tek uyarmış oluyor aslında. Ve burada e, gelen bir ayet var ki Maide suresinin üçüncü ayeti. Bugün dininizi kemale erdirdim, size nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim. Ve böylelikle çocuklar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam veda hutbesinde halkına, oradaki onu dinleyen bütün insanlığa ve sonrasındaki insanlığa şu öğütleri vermiştir. İnsanın canı, malı ve namusu kutsaldır. Haksız yere hiçbir can öldürülemez. Diyor ki Peygamber Aleyhisselam, ben öldükten sonra sakın eski sapık günlerinize dönmeyiniz, Allah'a şirk koşmayınız ve emanetleri ehline yani sahibine verin ve asla ihanet etmeyin. Bir diğer madde, faizin her türlüsü yasaktır. İlk kaldırdığım faiz amcam Abbas'ın faizidir diyor. Ve kan davaları ve cahiliyeden kalma kötü adetler kaldırılmıştır. Bir diğer madde, siyahın beyaza, beyazın siyaha üstünlüğü yoktur. Ve üstünlük ancak nerededir? Takvadadır gençler. Ve bir diğer maddeyle de bitiriyor. Yani daha çok maddeler var ama biz burada belli başlıklı olanları aldık. Kur'an'a ve benim sünnetime uyunuz. Uyduğunuz müddet, müddetçe de asla nedir? Yanlış yola sapmazsınız diyor. Ve diğer maddelerde insanlar için yine hanımlarınızın haklarından, hanımların, kadınların hakları üzerinden bahsediyor Peygamber Efendimiz. Ve kasten adam öldürmeden bahsediyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Ve bu şekilde Allah Teala'nın e, göndermiş olduğu İslam dininin tamamlandığını ve böylelikle tekrar eski sapıklıklarına, adaletsizliklerine dönmemeleri için, yani o eski cahiliye dönemine dönmemeleri için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam orada veda hutbesinde işte çocuklar bu maddeleri bütün sahabileri yüz yirmi bin sayıdaki Müslümanlığa ne yapmış oluyor? Söylemiş oluyor diyoruz gençler. Ve devam edelim. Buradan sonraki bölümde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Vefatını konuşacağız sizlerle. Ama birkaç tane doğru ve yanlışları yapmak istiyorum sizlerle. Öncelikle doğru mu yanlış mı bölümünde Hudeybiye Anlaşması ile hicret arasında altı yıllık zaman vardır. Ne demiştik? altı yüz yirmi iki yılında hicret, altı yüz yirmi sekiz yılında Hudeybiye. Evet doğru. Hudeybiye'de amaç savaşmak değil, Kabe'yi ziyaret etmekti. Evet doğru. Hudeybiye'de iki taraf istediği kabile ile anlaşma yapabilecekti. Burada yapamaz yazıyor, yanlış. Ve Hudeybiye müşriklerin Müslümanları tanıdığı ilk anlaşmadır. Evet gençler, ilk anlaşmadır diyoruz. Ve boşlukları doldurursak bir yıl sonraki Mekkeliler ne yaptılar? Nokta nokta gün boyunca şehri boşaltacaklardı. Hatırlayın, Kabe'yi ziyaret eden gelen Müslümanlar Kabe'ye, Mekke'ye geldiklerinde Mekke halkı şehri boşaltacaktı. Hudeybiye'ye göre Müslümanlar bu yıl Kabe'yi ziyaret etmeyeceklerdi. Hudeybiye'de Peygamberimizin yanında eşi Ümmü Seleme vardı gençler. Ve Hudeybiye Anlaşması iki taraf arasında on yıl söylen, yani sürmesi, geçerli olması söylenilmişti. Fakat bunu ne yapmıştı? Müşrikler bozmuştu bu anlaşmayı diyoruz. Ve devam edelim. Bir diğer bölümdeki doğru yanlışları yapalım gençler. Hazreti Muhammed Mekke'yi fethettiği zaman genel af ilan etti. Evet doğru. Kabe fethedildikten sonra Allah Resulü putlara dokunmamıştır. Hayır, tam tersi putları yıkmıştır, parçalamıştır. Ve üçüncü madde Umretül Kaza sırasında Müslümanlar Mekke'de üç gün durmuştur ve Peygamberimiz Muhammed'in Resulullah yazan bir mühür yaptırmıştır. Buna tekrar geleceğim sizlerle inşallah. Peygamberimiz çocuklar e, bu şekilde doğru ve yanlışlar yaptıktan sonra bu e, mühürle ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum sizlerle. Mekke fethedildikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam İslam'ı çevredeki ülkelere ve milletlere de yaymak için davet mektupları gönderiyor. İşte bizler bu davet mektuplarında İran, e, Bizans veya Mısır hükümdarlarına giden bu davetler çocuklar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Muhammed Resulullah şeklinde bir mühür kullanmıştır. Ve bu mühürü mektubun sonuna ne yapmıştır? Vurarak orada belirtmiştir diyoruz. İşte bu şekilde Mekke'nin fethi İslam'ın zaferinin netleştiğini gösteren bir fetihtir. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne yapıyor çocuklar? Tekrar Medine'ye dönecek ve Medine'de ne yapacaktır? Vefat edecektir diyoruz. Ve buradaki doğru mu yanlışlarımı yaparak devam edelim konumuza. Kaza umresi Hudeybiye'den bir yıl sonra yapılmıştır. Ne dedik? altı yüz yirmi dokuz yılında. Evet doğru. Hac, hicretin ikinci yılında farz kılınan ibadetler arasındadır. Hayır, hicretin dokuzuncu yılında farz kılınmıştı. Kabe'de ilk ezan Bilal-i Habeşi tarafından okunmuştur.
Evet gençler, Kabe'de ilk ezan Bilal-i Habeşi, Medine'de de ilk ezan Bilal-i Habeşi okunmuş, hatırlayalım. Hac emredildikten hemen sonra Peygamberimiz Mekke'ye gidip hac yapmıştır. Ne dedik? Bir yıl sonra yapmıştır. İlk yıl emir olarak, yani görevli ve e, Müslüman sahabiyle birlikte gönderdiği emir, hac emiri Hazreti Ebu Bekir'di gençler. Ve Peygamberimiz İslam'da en üstün ırkın Araplar olduğunu tabii ki söylemiyor. Ne diyor? Arap'ın Arap olmayan üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak nedir? Takvadadır diyoruz gençler. İşte bu şekilde bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatı ve Nasr suresi üzerinde konuşarak ünitemizi tamamlamış olacağız sizlerle. Evet gençler, etkinliklerle birlikte ödevlendirmelerimizi inşallah sizlerle yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Dikkatli dinleyin. Kendinize de iyi bakın. Allah'a emanet olun.